Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için son dönemlerin en çok konuşulan ünlüleri arasında yer alan Hande Erçel hem özel hayatıyla hem de rol aldığı projelerle adından söz ettirmeye başarıyor arkadaşlar. Güzel oyuncu Kerem Bürsin'le olan tüm karelerini sürekli Instagram hesabında paylaşıyor. Ve güzel oyuncumuz magazincilere sürekli mekan çıkışı yakalanıyorlar arkadaşlar. Ben de onları toplayıp sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenerek izliyorsunuzdur. Emeğe karşılık verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.